Türkiye'de bir sorun var, sokak hayvanları. Avrupa'da ve medeni dünyada görmediğimiz, alışık olmadığımız bir manzara söz konusu. Peki bunun sorumlusu kim? Sivil vatandaşlar mı? Hayır. Sokaktaki o canlar mı? Tabii ki hayır. Peki kim? İktidar Partisi. Yıllardır bunun önlemini almamış olan İktidar Partisi. Bu sorunun çözümü konusunda İktidar Partisi ile hemfikir değiliz. Onların bakış açısı her zaman olduğu gibi öldürelim, kurtulalım. Bugüne kadar halının altına süpürdük, bundan sonra da gerekeni yapalım ve kurtulalım. Bütün sorunlara bakış açıları bu. Biz iktidarla sorunun kaynağı ve çözümü konusunda anlaşamıyoruz. Apar topar bir gece yarısı sabahlara kadar komisyonda tartışılarak bu konunun ele alınmasını istemiyoruz. Sivil toplum kuruluşları görüşsün, bilim adamları kanaatlarını enine boyunu ortaya koysunlar. Biz parlamentonun bize verdiği yetki ve sorumluluk içerisinde çalışalım diyoruz. Onlar ise görüştük komisyonda. Bağırış çağırış içerisinde bu ana kadar geldi. Kanunu geçiriverelim diyorlar. İktidarın bir hesabı var. Bu işten umduğu bir politik yarar var. Bu konuda samimi bir şekilde bu sorunu çözmek yerine Erdoğan'ın ve A K P grubunun bundan umduğu bir siyasal yarar var. Birincisi, toplumu her konuda olduğu gibi kamplaştırmak ve birbiriyle ayrıştırıp buradan bir siyasal rant elde etmek. İkinci bir kaygım ise A K P'yi yakından tanıdığını düşünen biri olarak söylüyorum. Erdoğan'ın veya A K P rejiminin bundan beklediği siyasal fayda şu. Bundan sonra olması muhtemel bir problem ortaya çıktığında A K P dönüp şunu diyecek. Bakın zaten bir yasa vardı. Parlamentodan geçirdik. Peki neden oldu? Mevcut belediyeler bu konuda kayıtsız duyarsız kaldı. Zaten bunlar yasayı tanımayacağız da demişlerdi. Gördünüz mü? Sorumlusu bunlardır diyecekler. Birkaç ay önce ben Sağlık Bakanı'na bir soru önergesi verdim. Suriye'de kuduz hastası olmuş birisini Türkiye'ye getirdiniz. Siz bir köpeğinizi ya da kedinizi Avrupa'ya götürmeye kalksanız burnunuzdan getirirler. Pasaportunu isterler, aşısı, her şeyini isterler. Siz kuduz hastası birisini Suriye'den Türkiye'ye getirdiniz ve bunu devlet hastanesine aldınız. Karantinaya koydunuz ve daha da vahimi bu hastayı karantinada koruyup kollayamadınız. Bu hasta hastaneden kaçtı. Kuduz virüsüyle her tarafta dolaştı. Bu virüsü saçtı. Günler sonra bir yerde yarı baygın vaziyette buldunuz. Tekrar hastaneye getirdiniz ve ondan sonra maalesef kudurarak hayatı sona erdi. Böyle bir tabloda biz bunun hesabını soramıyoruz. Sonra da diyorlar ki biz kuduz riski olanları, kuduz şüphesi olanları öldüreceğiz, katledeceğiz. Sen bunun riskli olduğunu neye göre söyleyeceksin? Beni bilimsel olarak ikna et diyoruz. Onu da edemiyorlar. Ortada bir problem var. Biz bu problemin rasyonel bir zeminde, bilimsel bir atmosferde, vicdani ve insani bir zeminde çözülmesini istiyoruz. Sevgili dinleyiciler, lütfen beğenide bulunmayı ve abone olmayı unutmayın. Bizim gerçek gücümüz sizlersiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere.